Topkapı Sarayı'nın ikinci avlusundayız. Burada bir ağaç var. Bu ağacın kökleri arasından bin dokuz yüz on altı senesinde yapılan çalışmalarda günümüzde arkeoloji müzelerinde bulunan bazı lahit ve lahit parçaları çıkartılıyor. Bunun bir fotoğrafını da vereceğim sizlere, o dönemde çekilmiş. Aslında daha öncesi de var. bin sekiz yüz kırk yedi senesinde yine aynı ağacın altında yapılan çalışmalarda lahitin asıl, e, tekne bölümü çıkartılıyor. O dönemde lahit kapağına, e, ağacın kökleri sarıldığı için ona dokunulmuyor. Fakat bin dokuz yüz on altı senesinde o lahit kapağını da çıkartıyorlar. Daha öncesi de var bunun hatta. bin yedi yüz elli senesinde yine mutfaklar bölümünde, e, bir, e, onarılma yapılıyor burada. O dönemde üç tane lahit çıkıyor. O dönemde de, e, Fletchet isimli bir araştırmacı var sarayda. O da bunları oturmuş not etmiş. bin sekiz yüz kırk yedi ve bin dokuz yüz on altı senesindeki bu yapılan işler Topkapı Sarayı'nda hala bulunmakta olan bir sütun üzerinde de işleniyorlar. Peki bu lahitlerin buraya geliş amaçları ne olabilir? İlk olarak Havariyun Kilisesi'nde olduğunu biz biliyoruz bunların zaten. Roma İmparatorluk Mezarlığı oradaydı. Osmanlılar buraya bu lahitleri sarayda parça olarak, yani malzeme olarak yapılarda kullanılmak üzere, kesilmek üzere getirmiş olabilirler. Bir diğer ihtimal ise bu bölgede bir Roma İmparatorluk nekropolünün de olabileceği. Nitekim Roma kaynaklarımızdan Marcellinus Comes bize böyle bir bilgi veriyor. Bir İmparator birinci Valentinianus'un cesedi porfir bir lahite konuldu ve Büyük Saray civarındaki bir, e, mozolyuma getirilip gömüldü diyor.